Herkese merhabalar. Bugün Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi mezunlarını veriyor. Biz de Afyon Postası olarak bugün ne hissettiklerini soracağız. Haydi başlayalım. Evet, mezun oldunuz. Ne hissediyorsunuz?
İçimde bir burukluk var ama iyiyim galiba ya. İyi ki mezun oldum diyebileceğim. En azından okulu bitirebildim. 2 yıldı ama bu süreç uzun geçti benim için, birazcık zorlu geçti. Ama halledebildim çok şükür. Darısı <laughs> mezun olmak isteyen bütün arkadaşlarımıza. Böyle.
Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Geleceğin işsizim diyebilirim. İşsizim yani, yapabileceğim bir şey yok. İş arayacağım veya KPSS, o şekilde düşünüyorum ama zor yani, umutsuzluk <laughs> çok fazla var şu an içimde.
Bu ümitsizlik.
Yani mutluyuz da bakalım ya bundan sonrası nasıl olacak? Yani güzeldi her şey. 2 yıl boyunca nasıl geçti anlamadık çok fazla. Eğitim süreci, arkadaşlar, ortam falan derken gayet güzeldi. Ben çok sevdim, çok beğendim.
Peki bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz?
Bundan sonra ne yapmayı planlıyorum? Temmuz'da bir DGS sınavı var. Bir DGS şansımı deneyeceğim. Daha sonrasında KPSS, bakalım kısmet hangisi olursa.
Çok gururluyum.
Hı hı.
Yani çok gururlandım yani. Çok güzel bir şey. Biz Antalya'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Antalya Korkuteli ilçesinden geliyoruz. Çok iyi bir şey.
Kim mezun oluyordu?
Kızım.
Kızınız hayırlı olsun. Peki
Doktor sekreterliği okuyor kendisi.
Hı hı. Ne güzel, hayırlı olsun.
Çok memnun.
Peki bundan sonraki planları neler?
Teşekkür ederim. Planları iş bulup çalışmak yani. Planları o.
Peki çok teşekkür ederiz efendim.
Sağlıklı şey.
Çok sağ olun.
Hayırlı günler, kolay gelsin.
Evet, şu anda mezun olduk ama işsiziz. Yani devam edecek yani bu işsizlik.
Öyle mi diyorsunuz? Peki ne yapmayı planlıyorsunuz?
Açıktan iki yıl daha bitirip 3 diplomayla bir şeyler ayarlamaya çalışacağım.
3 diploma olacak.
Yani 2 artı bir de elektrik diploması var.
Yani 2 diploma oldu şu anda. Hı hı.
Dükkan açma belgesi vesaire.
Hı hı.
Onunla beraber buluruz eğer bir yerde bir şeyler.
Peki bu kadar ümitsiz olmayın bence diyeyim ben size. Siz ne söylemek istersiniz?
Ben de arkadaşım aynı düşünüyorum. Yani işimiz yok falan filan. Mezun oluyoruz. Yani işimiz yok.
Evet, birazcık ümit olsun sanki.
Evet. Bayağı.
Peki.
Vallahi çok mutluyum.
Hı hı. Bu kadar çok mutlu gözüküyorsunuz sanki ama.
Bu kadar. Heyecanlıyım biraz da.
Peki bundan sonra ne yapmayı planlıyorsunuz?
Bundan sonra Allah izin verirse atanmaya çalışmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Allah nasip ederse inşallah. Allah isteyen herkese nasip etsin.
İnşallah diyelim.
Bu şekilde ben teşekkür
Peki çok teşekkür ederiz. Çok.
Mutluyuz.
Hı hı.
Gelecekteki gelen herkese öneririm. AFSÜ, AKÜ, her türlü Afyon'da okumalarını söyleyebilirim.
Hı hı.
Herkese başarılar dilerim. Ömürleri boyunca bu tutkuyu, bu heyecanı illaki yaşamaları gerekiyor.
Hı hı.
Bu kadar.
Peki bundan sonraki hayatınızda ne yapacaksınız?
Kariyerimi daha çok yükseltmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Hangi bölüm mezunuydunuz?
Sağlık kurumları işletmeciliği.
Peki efendim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Vallahi ne söyleyelim yani sonuçta çocuğumuz mezun oldu.
Hı hı.
Ağız ve diş sağlığı bölümünden. Bu aile olarak mutluyuz.
Peki efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani sesim çok kötü ama çok mutluyum. Bu kadar da teşekkür ederim.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir 2 yıldı. Yarısı boştu. Teşekkür ederim kardeşim.
Mezun olduk ama içimiz buruk mezun olduk ülkemize geçen felaketlerden dolayı. Mutluyuz. Umarım ülkemize hayırlı işler yapabilecek işlerde fırsat bulabilmek bize nasip olur ve biz de vatandaşlarımıza, memleketimize faydalı oluruz. Heyecanlıyız, mutluyuz. Umarım bir yerlerde başarılı oluruz.
Peki bundan sonraki hayat planınız neler?
Mezun olduğum bölüm hakkında, tıbbi görüntüleme hakkında bir yerlerde iş sahibi olabilmek, en iyi şekilde az önce zaten mezuniyet yeminimizi ettiğimiz gibi hizmet edebilmek.
Peki çok teşekkür ederim.
Bu pandemi döneminden dolayı birazcık sıkıntılar yaşadık. Okulumuz uzaktan oldu. Onun üzerine deprem geldi. Ama şu an mutluyuz. Yüzde bir mezuniyet programı gerçekleştirdik. Huzurluyuz, mutluyuz.
Bundan sonraki hayat planlarınızda neler var?
Atanmak.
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 Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Peki bundan sonraki hayat planlarınızda neler var?
İş hayatı.
İş hayatı.
Aynen.
Bir de para takılmış sanırım. Kimler geldi mezuniyete?
Yengem, babam, annem.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bayağı bir altın takılmış ama yeni gelin kadar olmuşsunuz. <laughs> Ne söylemek istersiniz? Mezun oldunuz.
Çok heyecanlıyız.
Hangi bölümden mezun?
Sağlık kurumları işletmeciliği.
Hayırlı olsun, bayağı da bir altın takılmış.
Aksaraylıyız.
Öyle mi? Bekliyor muydunuz bu kadar?
Bekliyordum.
Babaannesinin rahmetli oldu. Onun emanetlerini iade ettik.
Ne kadar güzel. Efendim sizler neler söylemek istersiniz? Kızınız sanırım.
Çok mutluyuz. İlk göz ağrımız. Çok mutluyuz. Allah herkese nasip etsin.
Amin inşallah. Aksaray'dan geldiniz o zaman.
Evet.
Hoş geldiniz. Sizler neler söylemek istersiniz?
Annesiyim ben de çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Allah herkese nasip etsin.
Valla mutluyuz. Sonunda bitirdik çok şükür. Doldurduk üniversitemizi. Gideceğiz artık. Artık iş hayatına atılıyoruz.
İnşallah diyelim. Peki bundan sonraki hayat planlamalarınızda neler var?
Şimdi önceliğimiz tabii ki bir iş bulmak. Aynı zamanda memurluk için hazırlanmak. Aynı zamanda işte tekrardan sınavları deneyeceğiz. Şansımızı elimizden ne geldiğince yapacağız.
Peki çok teşekkür ederim.
Çok rica ederim. Sağ olun.
Mutluyuz. Yani güzel bir duygu gerçekten. Allah herkese göstersin böyle güzellikleri. İnşallah bahtları da açık olsun da hayırlı işlerini bulsunlar inşallah.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz. Size sorayım.
Çok güzel bir duygu.
<laughs> Nereden geldiniz?
Ankara'dan.
Ankara'dan geldiniz. Mezuniyet için geldiniz.
Evet.
Peki ne hissediyorsunuz?
Çok güzel bir duygu, anlatılmaz ki, yaşanması lazım.
Peki çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlısı neyse olsun bilmiyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Güzel. Çok güzel.
Mutluyum şu an.
Peki bundan sonraki hayat planlamanız neler?
DGS ile geçiş yapmayı düşünüyorum ama CV vereceğim hastanelere. Öyle.
Olursa bir yandan da çalışacağım diyorsun.
Aynen.
Bilmiyorum, hiçbir şey hissedemiyorum. Duyguluyum sadece. Yani güzel bir şey ama birazcık da hüzün verici çünkü ne olacağımızı bilmiyoruz. Bir de arkadaşlarımdan ayrılıyorum. 2 yılda ama çok fazla alıştık öyle yani.
Ne kadar güzel. Peki bundan sonraki hayat planlamanız nasıl?
Atanmayı düşünüyorum. Yani inşallah atanabilirim. Onun için uğraşacağım.
Yani KPSS.
Evet, KPSS çalışacağım öyle.
Teşekkür ederim.
Değişik bir duygu. Çok yorucu bu arada bir de. Yani çok bilmiyorum yani.
Neden yorucu?
Yani kadınların topuklu biliyorsunuz, topukludan dolayı. Bir de çok fazla beklettiler o yüzden. 1,5 dediler, 2,5 3'te falan çıktık, o yüzden biraz yorucu yani.
Siz bugünkü mezuniyet programını eleştirdiniz.
Evet, zaten bu okul ortamı da çok yorucu. Her şey çok yorucu geçiyor. Okulda da çok...
Biz 2 senedir bekliyoruz. Siz mezun olacaksınız diye.
Evet.
Sizle beraber biz de
dönem başlıyor. Yani ben öyle hissediyorum şahsen. Sanki hani hayatım ikiye bölünmüş, bundan önce ve bundan sonra gibi açıkçası o şekilde hissediyorum. Yani inşallah hepimiz için hayırlısı olsun yani sonrası adına.
Peki Bundan sonraki planlarınız neler?
Artık iş hayatına atılmak, özel de olsa, yani hepimiz isteriz tabii ki devlet sektörü olsun ama yani çağımız atamaları malum. Yani o zaman o sürece kadar da en azından özellerde bir iş deneyimi, iş tecrübesi edinmek. Yani şu anki planımız bu aslında.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Çok heyecanlıyım. Bu kadar.
<laughs> Bundan sonraki hayat planlamanız nasıl? Neler yapacaksınız?
Atanabilmek.
Atanabilmek.
Evet.
Sizin?
İzin verirlerse.
Benim de aynı şekilde çok heyecanlıyım, çok mutluydum. Bugünüm çok güzel geçti. Sevdiklerim, ailem, herkesin yanımdaydı. Çok mutluydum. Geleceğe dair planım da geçinebilmek diyeyim şu anda.
Peki sizlere sorayım.
Çok mutluyum. Ailemin önünde, arkadaşlarımın önünde mezun olmak. Artık geleceğe bir adımla başladık. İnşallah atanıp mezun olduğumuz bölümden hayat ekmeğimizi yemeye başlayacağız.
Çok teşekkürler.
Ben sadece mezun olduğum için şükrediyorum.
Öyle mi diyorsunuz?
<laughs> Yani biraz bir zor bir öğrencilik oldu.
Neden zor oldu?
Neden zor oldu? Ekonomiden.
Öyle diyorsunuz.
<laughs> Hayat şartlarından. Öyle oldu.
Bundan sonraki planlar nasıl peki?
Bundan sonra iş, askerlik, evlilik. <laughs>
Mezun olduk, ben mezun oldum.
Arkadaşların yanına mı geldin?
Evet, onların mezuniyetini, aynı mezuniyeti yaşamak benim için de gurur verici oldu. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Siz?
Ben seneye mezunum inşallah.
İnşallah diyelim.
<laughs> Mutluyum şimdilik. İnşallah olursam daha da mutlu olacağım.
Çok mutluyuz. Gurur duyuyoruz çocuklarımızla. Alnlarının akıyla başardılar. Şimdiden sonraki hayatlarında da başarılar dileriz.
Bir evin tek oğluydu. Heyecanlıydık. İyi oldu. İlk ve son oldu bizim için.
Öyle mi?
Onun haricinde tabii ki heyecanlıyız.
Peki nereden geldiniz?
Allah herkese nasip etsin. Konya'dan.
Konya'dan geldiniz.
Konya'dan geldik.
Çocuğunuzun mezuniyeti için.
Yani onu da idrak ettik. Dediğimiz gibi tek çocuk olduğu için ilk ve son oldu. İyi de oldu.
Peki çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz öğrencilerin hepsine.
Amin.
Güzel bir ambiyans var, kalabalık çok güzel. Bütün arkadaşlarımızın ailesi gelmiş. Bizim de birkaç arkadaşımız mezun oluyor. Bundan sonraki hayatlarında başarılar dileriz. Güzel üniversitemiz sağlıkçılar yetiştirdi. Yani ülkemiz için çok iyi bir şey. Umarım herkes için hayırlısı olur bu saatten sonra.
Mutluyum açıkçası. Biteceğini hiç düşünmüyordum. 2 yıl kısa bir süreydi ama bitti. Şükür yani hem mutluyum hem hüzünlüyüm, arkadaşlarımdan ayrılıyorum.
Peki bundan sonra ne yapacaksınız?
Bundan sonra memleketime döneceğim okul bittikten sonra.
Artık KPSS'dir, özel hastanelerdir bir şekilde iş bulma çabalarına giriyorum.
İnşallah. Size soralım, siz ne hissediyorsunuz?
Bir taraftan üzünlüyüm, bir taraftan mutluyum. Yani duygularımı şu an açıklayamıyorum.
Öyle mi diyorsunuz? Peki bundan sonra ne planlıyorsunuz?
Bundan sonra özel bir hastanede iş planlıyorum. Daha sonra KPSS ile devlete atanmak gibi planlarım var.
Mezunlarınızı verdiniz, ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Mezunlarım bizim ilk birinci mezunlarımız. Tıbbi aromatik bitkiler.
Öyle mi?
Evet, birinci mezunlarımızı yaptık. Çok mutluyuz.
Nasıl geçti peki mezuniyet?
Mezuniyet bir istediğimizden daha daha güzel geçti. Hakikaten çok güzeldi. Her şey yerinde, usulüne göre yapıldı. Öğrencilerimiz de çok mutlu. Biz de mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Size başarılar.
Mutluyuz, gururluyuz. Başarılar diliyoruz hepsine. Yolları açık olsun.
Hangi bölümde hocam sizin?
Sağlık Kurumları İşletmeciliği.
Öğrencilerinize ne söylemek istersiniz peki?
Hepsine başarılar diliyorum. Önlerinde güzel bir gelecek var. Mutlu ve huzurlu olmalarını ve işlerini güzellikle hakkıyla yapmalarını istiyoruz hepimiz. Hepsine başarılar diliyorum. Güzel bir gelecek diliyorum.
Bizler de Afyon Postası olarak mezun olan tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Umarım hayatı boyunca mutlu olurlar.